I want you so bad.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows 7, 8 ve 10'da Windows'u kalıcı olarak nasıl lisanslayacağımızı göstereceğim. Bu işlem tamamen kalıcı olarak lisanslar arkadaşlar. Her türlü çözer yani. Birden fazla yöntem var. Ben en kesinini göstereceğim size. Öncelikle şu dosyayı indirmemiz gerekiyor. Bunun linkini videonun altında bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. İndirip sağ tıklayıp klasöre çıkart diyeceksiniz. Daha sonrasında içerisinde KMS Tools diye bir yazılım var. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyin. Arkadaşlar, bu programda birden fazla özellik var. Açılsın bir. Biz buradan Windows 10 Digital Activation'a tıklayacağız. İnternet hızına göre biraz beklememiz gerekiyor. Activate Windows 10 tuşuna basıyoruz. İşlem bu kadar. Bu yöntem yani %100 kesin bir şekilde etkinleştirir. Makine kalıcı olarak etkinleştirildi. Burada şey de verdi zaten. Bu %100 yapar. Yok olmadıysa burada KMS Offline var. KMS Offline'a tıklayın. Bu dediğim gibi internetinize göre biraz bekliyorsunuz, geldi. Burada hiçbir şey dokunmayın, sadece Activate'e basın. Bu da bilgisayarınızı kalıcı olarak aktif edecektir. Dediğim gibi Windows 7, 8, 10 hiç fark etmez. Kesin bir şekilde kalıcı olarak aktif ediyor arkadaşlar. Video bu kadar. Sorun yaşayan olursa yorumlarda belirtirse yardımcı olurum.
I want you so bad.